Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 20 Kasım Cuma günü akşam 9.30 sularına yaklaşıyoruz. Altın analizi videosuna başlayalım. Evet, öncelikle dünkü söylediklerimizi bir hatırlayalım. Ondan sonra da videomuza devam edelim. Evet, ons altın dün 1884'ten düşüşe geçti demişim. Yani 2 gün öncesinden. Ve 1860-1850 yine bizim desteklerimiz olacak. Daha altta 1840 ve 1825'lerde desteklerimizin olduğunu yazmışız. Dirençler 1860, 1873 ve 1885'ler diye yazmışız arkadaşlar. Gram altında düşüş devam ediyor 530 TL'den itibaren. Destekler 450, 445, 435 yazmışız. Burada da dirençlerimiz 455, 467 ve 475'ler diye yazmışlar arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada sinyal tarafından, ons tarafından başlayalım. En son dün dediğimiz gibi arkadaşlar, daha doğrusu dünden önceki gün teyiti gelmişti. 1884'ten şu ufak yükseliş hareketi aşağı doğru dönmüştü. Yani şuradaki yükseliş hareketi bitmişti. Ve şimdi şöyle bir ufak bir düşüş kanalı içerisine daha girdik. Aslında yani şu büyük düşüşten sonra artık şöyle bir kanal içerisinde, yatay bir kanal içerisinde hareket ediyoruz aslında. Çok büyük düşüş, yükseliş kanalları oluşmuyor. Ve şimdiki durumu sizlerle beraber ons tarafında değerlendirelim. Ons tarafını açtım. Günlük bazda bakıyoruz. Evet, bugünkü yeşil bir mum olduğunu görüyoruz. Bugün itibariyle bir toparlanma var. Bugün gördüğümüz en düşük seviye 1860'lar. Orası bizim için destekti biliyorsunuz. Dün de 1852'ye kadar gelse de 1850'ler neresiydi? Şurada destek noktalarımız vardı. Bakın 1850'ler burada 1, 2, 3, 4 kere destek olmuş durumda. Ve şöyle bir yatay kanal içerisinde kaldığımızı varsayabiliriz eğer şuraları istisna olarak kabul edersek. Dolayısıyla bugün şu aşamada 1873'lerde bulunuyoruz. 1870'lerin üzerinde olmamız iyi arkadaşlar. Ancak yeterli mi? Değil. Henüz ben bu düşüşün, yani şu düşüşün arkadaşlar 1900'den 1850'ye kadar olan düşüşün henüz bittiğini düşünmüyorum ama bir toparlanma mevcut. Burada da 1875'in üstünde kapatabilirsek yarın özellikle o zaman yavaş yavaş yukarı doğru dönmeye başlar. Burada da teyitlenme söz konusu olabilir. Onu da yarın dediğim arkadaşlar aslında pazartesi ilk iş günü olarak düzeltelim. Pazartesi günü tekrardan yukarı dönme riski, dönme tehlikesi olabilir düşüş tarafında olanlar için. Şimdi burada gördüğünüz gibi aslında şu büyük düşüşten sonra şöyle bir kanal oluştu. Onu da gösterelim.
Bakın şurada yatay bir kanal var. Şimdi eğer bir yükseliş gelirse muhtemelen yine burada bizim ilk dirençlerimiz olan şu ortalamalarda yine dirençle karşılaşacaktır. 1890, 1900 ve 1902 civarındaki dirençlerden dönme riski var arkadaşlar. Şöyle bir yükseliş kanalına pazartesiden itibaren dönerse böyle bir ihtimal olduğunu aklınızda tutun. Bunu yine haftaya değerlendireceğiz. Şimdiden ön bilgi olarak söylemek istedim. 5 saatlik baza baktığımızda burada yükseliş tarafına döndüğümüzü ben görüyorum. Nereden? 1860 civarından. 1860 civarından itibaren şöyle bir yükseliş kanalına geçmiş durumdayız 5 saatlikte. Burada bakın yine 1878'de ve 1885'lerde dirençler var. Bir miktar kar satışı gelebilir. Buradaki göstergelere baktığımızda orada da destek noktamız bizim 1860'lar 65'ler olacak diye düşünüyorum. Evet, gram tarafına geçelim. Gram sinyal tablosunu açalım öncelikle. Gram sinyal tablosunda en son 530'daki sinyalimiz devam ediyor. Dün de geçerli demiştik. Bugün bir toparlanma var. Durumu değerlendireceğiz sizlerle beraber. Şimdi tekrardan gram analizine geçelim. Analiz tarafına geçtikten sonra evet, aylık bazdaki durumu ayrıca hafta sonu inşallah değerlendireceğiz. Günlük baza geçelim. Evet, günlük bazda şu an biz bugün 465'leri gördük. En düşükte 450'leri gördük. 450'lerde destek olduğunu zaten biliyordunuz arkadaşlar. 450, 440 ve 435'lerde 445, 450 düzeltiyorum 445'i ve 435'te de 3 tane destek noktamız var bizim en yakın noktalarda. Burada 430'ların da zaten sağlam olduğunu, 435'in sağlam olduğunu anlatmıştık. 450'lerde şu an bir toparlanma söz konusu. Ancak yeterli mi bu düşüşün bitmesi için? Onu soruyorsanız arkadaşlar 540'tan başlayıp 450'lere kadar düşen hareketin düşüş hareketini görüyorsunuz. Şöyle uzaktan gösterdiğimde. Hayır arkadaşlar, henüz ben bittiğini düşünmüyorum. Ve benim düşüncem burada 458-459 civarının üzerinde kapatmadıkça bu düşüş devam edecek. Bugün bakın 458'lerin de üzerine çıktı. 460'lar kabaca dersek buna. 460'ların da üzerine çıktı. 464'lere gelse de yeniden aşağı doğru geldi. En azından 458'lerde bir kapanış yaparsa bugün bu olumlu olur arkadaşlar. Sonrasında da yukarı doğru gitme potansiyelini pazartesi günü ümitlerini taşır. Evet, göstergelere baktığımızda burada yavaş yavaş kısa vadeli göstergelerde bir toparlanma var. Ama uzun vadeli göstergelerde henüz bir toparlanma yok arkadaşlar. 5 saatlik baza baktığımızda burada da bir yukarı dönüş tarafına gelmişiz 452'lerden. Bakın şurada şöyle bir ufak bir yükseliş kanalı var. Ama burada karşılaştığı yeşil ortalamayı görüyorsunuz. Yeşil ortalama şu an için 463'lerden geçiyor. 464'lerden geçiyormuş Biraz daha öncesinde. Şu an 463'te kabaca direnç olduğunu görebiliriz. Oraları aşarsa o zaman önü açılacaktır diye düşünüyorum. Burada 5 saatlik bazda 463'ün önemini gördük. Ve şuradan da bir tane mavi ortalama geliyor arkadaşlar. Bunu da pazartesi günü kabaca yine 462 civarından geçebileceğini öngörebiliriz. Dolayısıyla 462'lerin üzerinde kapatması muhtemelen yukarı doğru trendi tetikleyecektir. İlk etapta 470, sonrasında da 485'lere doğru bir hareketin habercisi olabilir. Ama dediğimiz gibi burada 460 diyelim kabaca. Bugün için 460 TL'nin altında kaldıkça bu hareket yukarı doğru dönmekten uzak. Pazartesi günü bunu tekrardan değerlendireceğiz. Şimdi yavaş yavaş özet tarafına geçelim. 5 saatliğe de baktık çünkü. Ons <clears throat> altında düşüş gücü azalıyor. Toparlanma var. 1870 üzerinde kapatırsak yukarı ümitler artar diyelim. Ama 1875 üzeri kapatması şart. Destek dirençleri, dünkü destek dirençleri aynısı arkadaşlar ama yine de kabaca yazalım. Destek 1860, 1850. Uzak tarafta 1825'ler var ama onları yazmayacağım. Direnç 1890, 1900 dolar. Gram altında düşüş devam ediyor. Eğer 458 üzerinde, 459 diyelim buna, 459 üzerinde 58 diyelim ki 60'tan biraz fark olsun. 488 üzerinde sak toparlanma var demektir. 460 TL altında kaldıkça da düşüş devam eder. Destek 450, 445, 435. Demin yanlış söylemiştim, tekrar kusura bakmayın. Direnç 460, 463 ve 470. Daha sonraki dirençler 475'te gidiyor ama onları şimdilik yazmayacağım arkadaşlar. Evet, özeti de bu şekilde koyduk. Şunu birazcık kaydıralım. Evet, bu şekilde özeti koyduk arkadaşlar. Şu K harfi silinmiş. Evet, bunu yine yarın sizlerle beraber değerlendireceğiz. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Özetlersek arkadaşlar, altında gram bazında özellikle ilgilendiğinizi biliyorum. Burada özellikle 460 TL'lerin üzerine çıkmamız gerekiyor. Bakın şuradaki önceki dip noktası 460 TL'den geçiyor.
Bu seviyenin üzerinde eğer kapatabilirsek o zaman tekrardan yukarı doğru en azından 475'lere doğru bir atak yapma ihtimalimiz olabilir. Ons'ta da 1875'lerin eğer üzerinde kapatırsak o zaman yukarı doğru tekrardan dönebiliriz ama orada da yine mayınlı bölge diye adlandırdığımız bir sürü ortalamanın geçtiği 1890 ve 1900 dolar arasında bir bölge var. Oraya geçmedikçe de çok büyük hareketler beklememek gerekir diye düşünüyorum ben. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize bakın. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.